Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta bin kupa oluyoruz. Niye bin kupa oluyoruz arkadaşlar? Ben bu oyunu e, daha yeni indirdim. on tane savaşçım var yani elimden geldiğince yapıyorum. bin kupada Brock var. Yani elimden geldiğince yapıyorum yani. O zaman arkadaşlar e, daha fazla uzatmadan geçelim. E, arkadaşlar biraz sinirim bozuk yani. Böyle tam canlı canlı konuşamayacağım. Üzgünüm yani. Sinirim bozuk yani. Şu kutuyu alarak başlayalım. dokuz kişi kaldı. yedi. Oğlum hangi öldüğünüz ya? Biraz ben keseyim. Ha gel gel öldün sen. Aa ne oldu? İkinde de atarım yok. Ne oldu? İki... Tek atarım sandım, atamam. Oğlum ölmeye geliyorum. Bak dedim ben ölmeye geliyorum. Burada biz de gidiyoruz yani. İster kazanalım ister kaybedelim. Nasıl olsa bin kupa olacağız. Evet arkadaşlar. Bin kupamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hayırlı olsun beklemem. Çünkü yani bin kupa baya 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 düşük bir kupa. Evet şuradan Brock alalım. Brock zaten. Neyse arkadaşlar daha fazla uzatmadan hoşça kalın arkadaşlar ve bay bay.